Yaş ilerledikçe özellikle otuz yaştan sonra vücudumuzda kemiklerde ağrılar oluşmaya başlar. Vücut ağrılarını azaltarak kemikleri güçlendirmek için bir takım yiyecek ve içecekleri tüketmemiz gerekir. Evet, eklem sağlığına faydalı olan besinleri öncelikle aktaralım. Daha sonra mucizevi kürü sizlere tarif edeceğiz. Bunu uyguladığımızda eklem ve diz ağrılarından yavaş yavaş kurtulacağız. Öncelikle besinler. Balık. İltihaplanmanın neden olduğu eklem rahatsızlıklarında omega üç yağ asidi içerikli besinler tüketmeye özen gösterin. Asma yaprağı. Etkili bir kalsiyum kaynağı olan asma yaprağının yüz gramında üç yüz doksan iki miligram kalsiyum bulunmaktadır. Zerdeçal. Zerdeçal anti-inflamatuar besinler arasındadır ve eklem sağlığı için gerçekten çok büyük faydası vardır. Elma. Elmada yoğun bir şekilde quercetin olarak bilinen antioksidan bulunmaktadır. Yağlı tohumlar. Yağlı tohumlar yani ceviz, badem, fındık gibi besinler kemik ve eklem sağlığında önemli rolü olan magnezyum kaynaklarıdır. Biberiye. Antiinflamatuar bir besin olan biberiye, eklemlerdeki sertlik ve şişlik gibi rahatsızlıklar için dost bir besindir. Çilek. Zengin C vitamini kaynağı olan meyve ve sebzeler eklem rahatsızlıklarını önleyicidir. Jelatin. Hayvansal bir besin olan jelatin, kolajen açısından oldukça zengindir. Fasulye. Eklem sağlığı için önemli amino asitler içeren fasulye, eklem dokusunda hasar oluşumunun azaltılmasında oldukça etkilidir. Sarımsak. Bağışıklık sistemini destekleyen sarımsak, antioksidan ve antiinflamatuar içeriğiyle eklem sağlığını korumaya yardımcı olur. Zencefil. Önemli bir ağrı kesici olan zencefil, iyi bir antiinflamatuardır. Brokoli. Yapılan bazı araştırmalar, sulforafane açısından zengin olan brokolinin serbest oksijen radikalleriyle savaşta etkili bir silah olduğunu göstermektedir. Evet, genellikle garnitür olarak kullanılan maydanoz popüler bir bitkinin olmanın yanında birçoğumuz tarafından bilinmeyen tıbbi özelliğe sahiptir. Şimdi eklem ve diz ağrısına iyi gelen kürün tarifine geçelim. Evet, maydanoz çayı tüketerek birçok sağlık problemlerinizi önleyebileceğinizi unutmayın. Bu mucizevi bitkinin ne gibi yararlar sağladığına öncelikle hep birlikte bakalım. Birinci faydası, tümörü ve kisti önler. Maydanoz yapısında miristik içeren doğal bir bitkidir. Bu madde akciğerler ve karındaki tümörlerin büyüme hızını yavaşlatır. Çalışmaların halen devam ettiği bir araştırmada maydanoz yapraklarının tümör hızını azalttığı görülmüştür.
İkinci faydası sinir hasarını giderir. Nörotoksisite, ağır metaller veya böcek ilacı gibi zararlı toksit maddelerin beyin ve sinir sisteminde hasar meydana getirmesidir. Vücutta sinir sistemi sağlığı önem arz eder. Toksinlerin vücutta birikimi sinir sistemini etkileyerek hasara neden olmaktadır. Dolayısıyla beyin ve sinir sistemi arasında olağan olan bilgi iletimi etkilenmektedir. Maydanoz suyunun sinir hastalıklarına bağlı belirtileri iyileştirdiği de bilim adamları tarafından belirtilmiştir. Üçüncü faydası, iltihaplı eklem ağrılarını azaltır. Maydanoz aynı zamanda içeriğindeki yüksek C vitamini sayesinde vücuttaki C R P seviyelerini azaltmasını da sağlamaktadır. Düzenli olarak tüketilen maydanoz, vücuttaki iltihaplanma, artrit, gut ve osteoartrite karşı iyi gelmektedir. Sağlıklı ve dinç bir vücut için mucizevi bir bitki olan maydanozu basit ve en etkili bir yöntem olan çay olarak tüketmenizdir. Evet, bunun için gerekli malzemelere şimdi geçelim. dört ila beş dal maydanoz, üç su bardağı su, yarım limon ve tatlandırmak için bir tatlı kaşığı bal. Peki nasıl hazırlayacağız? Demlik içerisindeki üç bardak kaynamış suya dilimlenmiş limon ve maydanozları ekleyin. beş dakika demlenmesini bekledikten sonra bal ekleyerek tatlandırın ve afiyetle tüketebilirsiniz. Videomuzu burada noktalıyoruz. Başkalarının yararlanabilmesi için lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.